Şeref yoksunu dolandırıcılar kendi hazırladıkları sahte vekaletle sanki siz aracınızı ya da evinizi satmanız için dolandırıcıya vekalet vermişsiniz gibi gösterip satabiliyorlar. Şimdi sana öyle muhteşem bir bilgi vereceğim ki dediklerimi yaparsan kendini garantiye almış olacaksın. E-Devlet'ine giriyorsun. Arama butonuna web tapu yazıyorsun. Web tapu işlemlerine tıklıyorsun. Uygulamaya git seçeneğine tıklıyoruz. Ve şu an Tapu Müdürlüğü'nün dijital sayfasına girdik. Solda bulunan beyan işlemleri seçeneğine basıp çıkan seçeneklerden işlem yapılmaz beyan tesisi seçeneğine tıklıyorsun. Çıkan bu sayfada adına kayıtlı taşınmazların listesi var. Her taşınmazın sağ tarafında beyan tesis et isimli bir buton var. Yani taşınmazınızla ilgili sen bizzat tapuya gelmeden işlem yapılamayacak diyor. Tamam diyoruz. Okudum, onayladım. İşleme devam et ve bitti. Artık siz bizzat gitmeden tapuda adınıza hiçbir işlem yapılamaz. Bu videoyu muhakkak kaydedip tüm sevdiklerinize yollayın. Hesaplarınızda paylaşın ki herkes faydalansın.